İnşaat Mühendisleri Odası Samsun Şubesi on dokuz Aralık İnşaat Mühendisleri Günü dolayısıyla kutlama programı düzenledi. İnşaat Mühendisleri Odası'nın kuruluşunun altmış birinci yılında on dokuz Aralık İnşaat Mühendisleri Günü'nün kırk dördüncüsü kutlanıyor. İMO Samsun Şubesi toplantı salonunda yapılan kutlama programı saygı duruşu yapılması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Programın açılış konuşmasını İnşaat Mühendisleri Odası Samsun Şube Başkanı Cevat Öncü yaptı. Öncü, ülkenin gelişmesinde genç mühendislere çok büyük iş düştüğünü belirtti.
Çok değerli meslektaşlarımız meslek alanımızdaki pek çok alanda faaliyet gösteriyorlar. Bilindiği üzere inşaat mühendisliği uluslararası literatürde civil engineer, yani medeniyet mühendisliği olarak geçmektedir. Bu bağlamda meslektaşlarımızın pek çoğu ülkenin gelişimi, mesleğin ilerlemesi anlamında pek çok alanlarda sorumluluk, yetki ve sorumluluk üstlenmektedirler.
Sinop Belediye Başkanı Baki Ergül, genç mühendislerin hedeflerini yüksek tutması gerektiğini belirtti.
Altyapısı olan e, tesisleri üreten bir kurum. Devlet Su İşleri aynı zamanda benim açımdan da diğer D S İ'ler de benden çok fazla düşünmez, farklı düşünmez. Bir okul olarak görüyorum. Evet, ben Türkiye'nin en iyi okulundan mezun oldum ama ben o kadar büyük ustalarla çalıştım ki devlet su işlerindeyken. Yani bunları